Siz hiç uygun olmayan yol koşulları nedeniyle sokağın ortasında sırt üstü düştünüz mü? Engelliler, tekerlekli sandalye kullanımına uygun olmayan yollar nedeniyle bu sorunu çok sık yaşıyor. Sonra ne mi oluyor? Burada duyacaklarınız, görecekleriniz bir ülke gerçeğidir. Siz bakmayın öyle cicili bicili laflara. Yılda bir gün engelliler gününde atılan herkes bir engelli adayıdır sözlerine. Başta yöneticiler olmak üzere hiç kimse engellilerin yaşadıklarını sorunlara çözüm odaklı yaklaşmıyor. Engelli kardeşlerimiz diye başlayan ikiyüzlü söylemler, sahte kardeşlik lafları gündelik hayatımızda yaşadığımız sorunların hiçbirini çözmüyor. İşte size ülke gerçeklerini anlatan kanıta dayalı gerçekler. Siz hiç uygun olmayan yol koşulları nedeniyle sokağın ortasında sırt üstü düştünüz mü? Engelliler, tekerlekli sandalye kullanımına uygun olmayan yollar nedeniyle bu sorunu çok sık yaşıyor. Sonra ne mi oluyor? Engelliler gününde şehirdeki yolları, kaldırımları engelliler için erişebilir yapmak zorunda olan belediye başkanları eline mikrofonu alıp engelli kardeşlerimiz diye beylik cümleler kurarak kardeşlik naraları atıyor. Bizler hayatı bize zehir eden kimsenin kardeşi değiliz. Siz hiç merdivenlerin karşısında çaresiz kaldınız mı? Biz engelliler bu çaresizlikle çok karşılaştık. İşte bu yüzden yöneticilerin engelli kardeşlerimiz söylemini gerçekçi bulmuyor. Hatta bu söylemi tiksinerek dinliyoruz. Gündelik yaşamımızda sokakları bize uygun hale getirmeyen hiçbir yönetici bizim kardeşimiz olamaz. Siz hiç bir lokantanın önündeki merdivenlere çaresiz gözlerle baktınız mı? Biz engelliler çok baktık. İstediğimiz şey çok bir şey değil. Herkes gibi sosyalleşmek, sıradan bir günde sıradan bir lokantada sıradan bir yemek yemek. Bu sıradanlık bile bize çok görülüyor. Siz hiç tuvalet ihtiyacınızı gidermek için bir umumi tuvaletin önünde engellendiniz mi? Lütfen empati yapın. Türkiye'de neredeyse hiçbir umumi tuvalet engellilerin kullanımına uygun değil. Peki soruyoruz. Bizler tuvalet ihtiyacımızı sokağın ortasında mı gidereceğiz? Bu sorunu neden görmezden geliyorsunuz? Siz hiç toplu taşıma aracına binememenin ezikliğini yaşadınız mı? Ülkemizde birçok toplu taşıma araçları biz engellilerin kullanımına uygun değil. Hatta uygun olanların birçoğu engellileri almak istemiyor. Öylece toplu taşıma aracının arkasından baka kalıyorsunuz. Ve görme engelliler. Sokaktaki sarı şeritlerin ne anlama geldiğini kimse bilmiyor. Görme engelliler, sarı şeritlerin önünü kesen engeller nedeniyle zorlu yaşamları daha da zorlaşıyor. Ve fakat bu kimsenin umrunda değil. Ve trafikte bizi yok sayan araç sahipleri, engelli rampalarının önüne gelişigüzel şekilde park edilmiş araçlar, akülü, tekerlekli sandalye kullanıcılarının hayatını zehir ediyor. Ama olsun, nasıl olsa engelliler kardeşimiz. Artık söylem değil, eylem istiyoruz. Bize kardeşliğinizi söylemeyin, sadece gösterin. Evet, burada gördükleriniz, duyduklarınız bir Türkiye gerçekliğidir. Bu gerçeklikten herkesin haberdar olması için bu videoyu her yerde paylaşın.